Ertuğrul Gazi, Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atan cesur lider, Kayı boyunun yiğit beyi. Birinci yüzyılda Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya geldi, Selçuklu Sultanı'na bağlılık gösterdi ve Söğüt'ü yurt edindi. Bizans'a karşı verdiği mücadelelerle topraklarını genişletti. Adaleti ve cesaretiyle halkının güvenini kazandı. Oğlu Osman Gazi'ye büyük bir devletin tohumlarını miras bıraktı. Ertuğrul Gazi, Osmanlı'nın kuruluş destanının ilk kahramanıydı. Onun vizyonu ve liderliği tarihin akışını değiştirdi.